Yükseliş Yayınları'ndan hoş bir kitap arkadaşlar. Pervariden Süzülen Öyküler. Yazar, hikayeci Mehmet Mustafa Üftadeoğlu hocamızın editörlüğünde Siirt'in Pervari ilçesinde <clears throat> okuyan ilkokul ve ortaokul öğrencileriyle bir sene boyunca yapılan yazarlık atölyesi çalışmaları. Yazarlık atölyesi çalışmalarından sonra Mustafa Üftadeoğlu hocamız öğrencilerin yazmış olduğu kitapları, işte hikayeleri kitaplaştırmış. Harika bir kitap olmuş. Bu şu açıdan benim için değerliydi arkadaşlar. Bu kitap ilk geldiğinde baktım ya Siirt'in Pervari ilçesinde çocuklar yazmış. Asla küçümseme değil çünkü ben 3 yıl Siirt'te görev de yaptım. Yani acaba ne kadar edebi yönü var diye baktığımda tereddüt ettim. Ama sonradan okuduğumda bir baktım ki muhteşem ifadeler var. O ortaokulda okuyan, ilkokulda okuyan öğrencilerimizin düşünce ufkunun hikayelere yansıması, aileden alda topluma kadar, inanç ve değerlere kadar, kültürel dokuya, milli şuura kültüre kadar farklı yaşlardaki öğrencilerimizin okunası gereken hikayeler var. Hatta ben öğrencilere bunlardan bazen hediye ediyorum, bazen veriyorum. Diyorum ki okuyun, bakın çocukların dünyasında neler var görün. Yetişkinlere de tavsiye ettiğim Pervariden Süzülen Öyküler hoş bir kitap olmuş. Kutluyorum emeği geçen bütün arkadaşları.